Nasıl ya? Ya nasıl söylemezsin bana şimdiye kadar?
E, ne bileyim işte kendileri söylerler diye bir şey demedim. E bir de zaten kim ne der, nasıl tepki alırız diye korktu Metin Bey'le Gül Hanım.
Gül Hanım'la Metin Amir'e bak sen. <laughs> Neler oluyormuş hayatta. <laughs> Rahmetliye bak hele. <laughs> Hiçbir şey bilmiyormuşuz ya. Ceylin bile bilmiyor değil mi?
Dedim ya bir ben bir de ikisi. Yani artık bir ben bir de Gül. Of Allah'ım çok acı ya. İnsanın sevdiğini kaybetmesi, yalnız kalması.
Ya şimdi bir şey soracağım. Hı. Öleceğim diye korktun mu?
Sence?
Eşyalarını getirsene otelden.
Şimdi kapıya yakınım. Yüzüm gitmeye dönük ya. Ondanmış gibi geliyor bütün nezaketin. Yeniden içeri girersem yeniden üzersin diye korkuyorum. Bence böyle iyi. Bence balıklar olmuştur. Ben ee, masayı hazırlayayım. Gel. Ne oldu? İyi misin?
Gel oturalım şöyle.
Ne oluyor Yekta?
Evlenelim Laçin.
Ne? Ne diyorsun Yekta?
Madem ikimiz de hayattayız. Belki kopamıyoruz da bir şekilde. Yarım yamalak olacağına tam olsun. Bak yapamıyoruz işte Laçin. Arkadaşlık de, alışkanlık de, ne dersen de. Hala buradasın neticede, yanımda. Ya nezaketten demiyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Yeniden evlenelim.